Bugünkü masalımızın adı Üvey Annenin İyiliği. Hadi başlayalım. Köylerinden birinde üvey oğlunu çok seven bir üvey anne varmış. Bir gün çocuk ormanda dolaşmaya çıkmış. Dolaşırken kuytu bir köşesinde daha önce hiç görmediği uzun boylu, kızıl saçlı ormanın cadısıyla karşılaşmış. Ama çocuk kadının cadı olduğunu bilemediği için kadınla konuşmaya başlamış. Sonunda da oturup oturup dama oynamaya başlamışlar. Çocuk iyi dama oynuyormuş. Cadı yenildiği için çok kızmış ve ona beddua etmiş. 16 yaşına girdiğinde ormandan gideceksin. Orada sana 12 vahşi köpek, 10 tane de yani 10 sayfayı çevirdim. 12 yırtıcı kuş ve 12 kızgın at saldırarak bunlardan kurtulursan benim mağarama geleceksin. O zaman hesaplaşacağız. Çocuk eve dönüp bütün olanları üvey annesine anlatmış. 16 yaşına girip artık delikanlı olduğunda üvey annesi şöyle demiş. Oğlum, kaderden kaçılmaz. Senin ormana gitmen lazım. Sana köpekler için et, kuşlar için yem atarlar. İçinde arpa veriyorum. İkinci sayfayı izlemeyi unutmayın.